Videoma hoş geldiniz. Şimdi size okulu anlatacağım. Yeni bir tane bir şeylere başladım. Şimdi <clears throat> bir tane Pelin Su var. Sucuk Su var. Mert var ve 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 Neslişah var. Dört tane kişi var. Şimdi o zaman hadi videomuza geçelim. Çocuklar sınavlarınız açıkla sınavlarınızı veriyorum. Hadi alın bakalım. Hocam bunlar çok zor ama. Kızım ben ne yapabilirim? Onu alacaksın. Oğlum o duruşunu al bakayım şunu. Al bakalım sucuk. Verin hocam verin. <laughs> Neyse biraz iyi oluyor. Çocuklar beş dakikanız var. Hızlıca yapın sonra bana verin. Hocam bunlar çok zor ama ya. Bence çok basit hocam. Hocam bence de çok zor ya. Bunlar ne? Çocuklar hadi ya. dört dakikanız kaldı. dört dört. Hadi hadi hızlı. Mert'cim yapar mısın ya? Bu ne? Bu bakış ne? Ha, bu bakış ne? Ee, hemen dersini yapman lazım. Neyse sen dersten çık, sana sınav falan yok. Hadi git git sen git. Git. Seninle uğraşamam. Sen zaten git ya, sen nesin ya? Hocam ben bitirdim. Zor da olsa yaptım ama alın. Hocam alın. Alın hocam. Çocuklar ben şimdi size sınavları açıklayacağım. Hadi siz o zaman İngilizce dersine girin. Tamam öğretmenim. Bazı yerlerde biraz sıkıntı olabilir arkadaşlar. Hello everyone. Hello. I am Sarah teacher. Sitting, sit, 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 sit. Sit old one. I do this now. Go Neslisha. Go. Teacher what? Teacher. Hadi git ya Neslişah. <laughs> Ay. Ben Pelin Su'yum bu arada. O daha deminki Neslişah'tı. Ay yüz alacağım kesin sınavlardan. Çok heyecanlıyım. İngilizce sınavı da oluyor. Sınavlarda çok iyiyimdir. Şöyle yapayım da ben olduğumu anlayın. Mert de hep böyle böyle bakıyor. Kesin birisine aşık oldu. Ama kim bilmiyoruz. Bir, böyle hep tahtaya böyle bakıyor. Bütün dersleri dinliyormuş gibi yapıyor ama dinlemiyor. Zaten ikinci dersteyiz. Sonra yemeğe gideceğiz. I give it to you this. You write our name and you give it my me. You finished it this. You don't finish I I you very very important time.
Take pencil. Okay, teacher. Ay, kesin sınavlarda çok basit. Ay. Teacher, I finished. Give it, give it, pencil. Teacher. Wow, very good. Very good. Mert, you are finished? No, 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 teacher. Ay, o duruş ne? You are go. Go, pencil, go, go. You are talking, talking and Mert. Mert and Sucuksu not doing the sınavs and you go, you go, pencil.